Biliyorsun Mars'ta hayat var mı yok mu, su var mı yok mu, su yolu bulundu, donmuş bilmem ne diye bakıyorlar. Sizce bizim Samanyolu'nda bizden önce Mars'ta bir deneyim yapılmış olabilir mi ve başarısızlıktan sonra bizim gezegenimizde tekrar bir deney olabilir mi? Yani yaşam orada denenmiş bizim gibi varlıklarla fakat başarılamamış, aynı zaaflara düşüp kendileri. Ben bunu bazen düşünüyorum. Su bulunacak diye ödüm kopuyor orada. Sanki orada kıyamet kopmuş, bizde ikinci bir deney yapılıyor gibi dünyada. Böyle bir şey hiç düşündünüz mü?
Evvela şunu söyleyeyim, ben Mars'ta şu anda bildiklerimiz kadarıyla bir hayat yok. Fakat Mars'ta bir hayat bulunmuş olsaydı, bizim gördüğümüz gibi mesela orada da geyikler koşuşup da kangurular falan filan olsaydı veya bambaşka düşünemediğimiz formatta canlılar olsaydı, yani ben bunu olumsuz bir şey olarak görmezdim.
Aha. Hı hı.
Pekala olabilir. Yani dünyada insanlar Amerika kıtasını, Atlantis'in bu yakasında olanlar Amerika kıtasını keşfetmeden önce orada hayat vardı. Amerika kıtasını bulduğumuzda ne oldu?
Bilmiyorduk. Hı hı.
Bir sorun mu oldu? Onda sorun bulmazdım.
Hı hı. Hı hı.
Fakat orada tabii hayat denenmiş olması, sonuçta hayatı yaratan Allah. Hani orada bir deney yaptı Allah, başarısız olduğu şeklinde bir şey düşünülemez. Yani orada ondan bir deney yapıp da başarısız olabilecek bir şey göremiyorum.
Hı hı.
Fakat bizim bildiğimiz hayat formları için gerekli atmosfer özellikleri bildiğimiz kadarıyla Mars'ta en başından biri yok.
Hı hı. Hı hı.
Ondan Mars'ta bir hayat olduğunu düşünmemizin mantıklı, rasyonel hiçbir sebebi gözükmüyor şu anda.
Hı hı. Hı hı. Su arıyorlar da su varsa hayat vardır.
Ama su, şimdi su hayat için çok temel.
Hı hı.
Ama ben size evvelden de anlattığım gibi upuzun bir zincir var.
Hı hı. Hı hı.
Hayat için gerekli olan şeyler.
Halkalar tam olacak.
Ha, bir kısım zincirin halkaları evrenin her tarafında mevcut. Mesela yer çekimi, elektromanyetik kuvvetin oranları gibi dediğim şeyler, onlar uzayın neresine giderseniz gidin canlının ön koşulları her yerde mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bir de tabii burada zikretmediğimiz mesela dünya gezegeninin sahip olduğu bazı özel, işte kendi yıldızına göre konum, özel atmosfer gibi de birçok ayrıca şart var.
Hı, tabii.
Su bu şartlardan sadece bir tanesi.
Bir tanesi doğru söylüyorsun.
Yani suyun olmasıyla hani insanın nasıl vücudunda birçok ayrı organ, ayrı özellik var. Canlılık için de böyle apayrı birçok özellik var.
Hı hı.
Su bunlardan sadece bir tanesi diye düşünülüyor.
Bir tanesi ki yeterli değil.
Suyun bir gezegen baştan aşağıya su olup da içinde hiç hayat olmayabilir.
Hı hı.